Aa, bu da ne? Catnap. Evet kardeşim, hemen annemizi çağıralım. Evet. Anne! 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 Anne!
Ne oldu Hulusi Fatma?
İçeride catnap var.
Ne diyorsunuz ya? Catnap ne ne?
Kedi gibi bir şey şöyle.
Ya gerçekten mi?
Mor.
Geçen gün bakıyordunuz o değil mi?
Evet.
Yoksa buraya mı geldi? Nerede peki çocuklar?
İçeride.
Aa, içeride mi?
Evet.
Ne yapacağız peki? Bakalım ne yapıyor?
Bilmiyoruz ki.
Gelin bakalım. Aa, burada ne işi varmış ya Catnap'in?
Anne, catnap bak burada.
Evet Hulusi, ay bu dans ediyor ya.
Evet.
Rengini gördün mü?
Evet, mor.
Aa, mosmor. Ay ne kadar çirkin bu böyle. Dans ettiğine bakın çocuklar. Ne yapacağız biz bunu? Aa, Fatma ne yapıyorsun? Sen de mi dans ediyorsun? Fatma, Fatma da dans ediyor. Hulusi, Hulusi de dans ediyor ya. Durun çocuklar, yapmayın. Aa, Fatma elindeki ne? Bakayım, ay para. Yoksa paralar almaya mı geldi bu? Olabilir, paralar almaya gelmiş olabilir ya. Ay çocuklar burada renk değiştirdi. Aa, renk değiştiriyor. Ay kırmızı oluyor, yeşil. Aa, İnanmıyorum. Ay şimdi kırmızı oldu. Aa, bu renkten renge giriyor ya. Ay paraları da oraya saçtın. Fatma paralarını topla, alacak kızım. Çocuklar hadi kendinize gelin artık ya. Ay geldiniz mi kendinize? Aa Fatma paraları nerede?
Ne parası?
Ya bozuk paralar kalmış.
Anne, paralarımıza ne oldu bizim?
E, kağıt paralar yok. Sen mi aldın?
Anne biz aldık.
Aa bu mu aldı yoksa? Bak bak fermuar var, içine mi koydu yoksa?
Herhalde.
Ver hadi bize. Gitti paraları ver ver. Ver hadi. Size para falan yok. Bunlar benim. Ben aldım ve gidiyorum. Bayram harçlığı yapacağım. Kendime abur cuburlar alacağım.
Hayır ver ya.
Gördün mü çocuklar? Bayram harçlığınızı almış, abur cubur alacakmış.
Ya anne ya.
Fatma. Aa, Catnap gitti. Nereye gitti acaba?
Bilmiyorum.
Ay paralarınız da gitti çocuklar ya. Nereye gitmiş olabilir? Saklandı mı yoksa? Gel bakalım şöyle ya buralara.
Ah, gitti paralar, bir sürü para vardı.
Yok ki.
Aa, nerede acaba, diğer odaya mı gitti yoksa?
Anne açlık paralarımız gitti.
Gel Hulusi bakalım, hadi kalk. Kalk Hulusi. Catnap nereye gitti acaba Hulusi, Fatma?
Bu odaya bakalım anne.
Buraya mı girdi yoksa?
Evet olabilir.
Burada mı? Ay kapıdan sesler geliyor.
Evet anne orada. Anne.
Ay kapının arkasında mı?
Evet.
Ay gerçekten burada, bak bak yeşil olmuş bu sefer de. Ay kulaklarına bak ya, tavşana benziyor aynı.
Evet. Evet.
Catnap paralarımızı ver bakalım hadi, nereye sakladın ya? Ya paralarımızı aldım, ben şimdi gideceğim. Bayram harçlıklarınızı aldım. Oh oh oh, benim oldu paralar. Şimdi kendime çikolatalar alacağım. Yuppi yaşasın. Ay gidiyor ya çocuklar.
Evet.
Ya gitme, bayram harçlıklarını ver çocuklarının. Paralarını ver çocukların. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum işte, bana ne bana ne, vermeyeceğim. Çocuklar gidiyor ya, bir şeyler yapmamız lazım.
Anne bak elimdekine.
Aa matkap, ne yapacaksın onunla?
Korkutalım mı? Evet.
Olabilir ya, korkar mı?
Korkar bence.
Hadi gel korkutalım o zaman. Hemen gitmeden. Çocuklar bak orada, ay şimdi kırmızı olmuş bu.
Evet anne hadi korkutuyor.
Hadi korkut bakalım. Ay ay durun durun, tamam vereceğim ya, elindeki ne böyle? Ay bu ne çok korkutucu, ay beni delecek ya. Tamam veriyorum bayram harçlıklarınızı, tamam ya tamam. Tamam tamam. Fatma paralar geldi, bak oraya koydu paraları. Anneciğim topla hemen, topla topla topla. Topla kız hadi bak hadi topla paraları ya. Ah, bak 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 şimdi de yeşil olmuş, seni gidi yaramaz. Hadi git evimizden, git hadi git. Hii, topladın mı Fatma?
He.
Hadi onu biraz daha korkut da kaçsın. Hadi git bakalım, hadi bakalım. Tamam durun durun gidiyorum ya, tamam durun ya, yapmayın ya, gidiyorum işte.